Bizim Batman'dan söz ediyordular. Arkadaşlar Nemrut güzel güzel. Ben de ailemi aldım. Dedim bir Nemrut'a gidelim. Tatvan'a gidelim. Ben de dışarıda çalıştığım için fazla fırsatım olmuyor. 2-3 yıl önce geldim. Aklımda kaldı oradan. Bir daha dedim gideyim. Manzarası güzel, etkileyici bir manzarası var. Çok güzel bir manzarası var. Onun için dedim bir çocukları gezdireyim. Gezme amacı yani tatil, piknik, her şey oluyor işte bu arada. Tepeden küçük gölü görüyorsun. Buradaki Nemrut Gölü'nü görüyorsun. Bir de Van Gölü'nü görebiliyorsun. Güzel bir manzarası var.
Yani Nemrut ayrı bir güzellik. Ankara'dan özellikle burayı görmeye hani yılda en kötü 20 defa gelirim. Hani ayrı bir güzellik. Yalnız bir şikayetimiz var. O da yolların hani bu taşlardan dolayı çok bozuk olması. Benim için hani ayrı bir huzur var. Yani her şeyiyle on numara bir yer bence yani. Güzel bir yer, yaşanılacak bir yer, görülecek bir yer. Yani herkesi bekleriz.
Dünyada nadir hani olacak olaylardan biri mavi ve yeşil göl, yani sıcak ve soğuk göller. Bu da ayrı bir güzellik tabii.
Ben İzmir'den geliyorum. Ortalama 3500 kilometre kadar yol yaptık, buraya kadar geldik. Şu ana kadar 3500 kilometre içerisinde gezdiğim yerler arasında en keyif aldığım yerlerden biriydi. Muhteşem bir doğası var öncelikle. Muhteşem bir yeşili, o dağların o örtüsü çok güzel. Göl zaten muhteşem bir görüntü veriyor. Genel itibariyle izlenimim çok güzel.
Burası harika bir yer. Hem tarihi gelişimi açısından hem türlü canlılara ev sahipliği yapması açısından muazzam bir yer. Yani herkesin buraya gelip burayı görmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacaklarını düşünüyorum. Burayı görme şansını elde ettiğimiz için çok mutlu oldum. Canlı olarak birebir gelip de bu kadar doğayla iç içe vakit geçirmek benim için muazzam bir şey. Çok sevindim ve inanılmaz mutluyum bu durumdan.